Merhabalar değerli arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilginç bir konuyla tekrardan beraberiz. Bugün bir otelden bahsedeceğim. Yalnız bu otel bildiğimiz otel konseptlerinin dışında çok farklı bir konsepte sahip. Letonya'nın başkentinde bulunan Riga'da Karosta Hapis Oteli'nden bahsedeceğim. Bu otelde kalmanız için oda rezerve etmiyorsunuz. Kodese kalmanız gerek. Tabii kefalet ödemek şartıyla. Mahkumlar gibi yaşıyorsunuz bu otellerde. Ee, yediğiniz, içtiğiniz, yatak, yattığınız yerler hepsi mahkumlarınki gibi. Ayrıca otelde konaklamadan önce müşterilere tutuklu gibi muamele edileceğini, sözlü aşağılama, fiili darbelere maruz kalacağına dair bir belge imzalatıyorlar. Yani hem para veriyorsunuz hem aşağılanıyorsunuz. Peki insanların derdi ne ki kendilerini böyle bir duruma sokuyorlar? Bu sorunun cevabını videonun sonunda vereceğim.
Move now! Gas mask, face on. Not like that, but on hit the order, leaving the military base without a
Komünist dönemde kötü muamelelerle meşhur olan ve mahkumların firar etmeye çalıştıkları Karosta Hapishanesi günümüzde otel fonksiyonunda. Otelde müşteriler hapishane şartlarında konaklıyorlar. Müşterilere neredeyse o dönemin şartları yaşatılıyor. Otelde geceleyecek müşteriler sözlü ve fiili aşağılamalara maruz kalıyorlar. Dipçikle itilerek odalarına getirilen müşteriler eskiden tutukluların kaldığı şekilde yer yataklarında yatıyorlar. Hapishanenin sıkı kurallarına uymayanlar mıntıka temizliği ve fiziki egzersizlerle cezalandırılıyorlar. Müşteriler için otelin tek iyi yanı geceleğinin sadece on altı dolar olması. Müşterilerin daha önceki mahkumlar gibi idam edilmemeleri de ayrı bir avantaj.
You, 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 you. Iljević, Lenin.
Evet, tabii burada sorulması gereken asıl soru, insanlar neden böyle bir oteli tercih eder? Hem para veriyorsunuz hem itilip kakılıyorsunuz. Gardiyanlar size kötü davranıyor, kötü bir yatakta yatıyorsunuz, kötü yemekler yiyorsunuz. Tamamen bu insanların, mahkumların hayatlarını deneyimlemek, empati yapabilmek. Belki de farklı bir espri anlayışı diyebiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.